Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir FIFA Mobile videosu daha karşınızdayız. Bugün bildiğimiz gibi oyuna karnaval etkinliği geldi ve biz de karnaval etkinliğinde sizlerin neler alabileceğinizi, puanlarla nerelere kadar gidebileceğinizi, yani tüm hesapları yaptık. Sizlere bugün bunları aktaracağız. Ben e, bugün saat on bir buçukta şu an tüm hesaplamalarımı yaptım. Videoyu da çekeceğim. E, daha montajı falan var. Bayağı uzun sürecek. O yüzden bu emeğe like atıp abone olursanız beni çok ama çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Videoya like atıp kanala abone olup yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada e, benden çok şekilde Discord isteyen arkadaşlarımız vardı. Discord linkini de açıklama kısmında bulabileceksiniz arkadaşlar. Oraya da kesinlikle katılmayı unutmayın. O zaman lafı fazla uzatmadan arkadaşlar, abone olup like attığınıza göre karnaval etkinliğindeki puan hesaplamalarımızı neler yapabileceğinizi sizlere aktaralım. O zaman şimdi efsane videomuza geçelim. Evet, geldik karnaval etkinliğimizin ilk e, sekmesi olan geçiş töreni kısmına. Geçiş töreninde arkadaşlar şöyle gördüğümüz gibi burada ilk dikkatimizi çeken geçiş töreni fişi var, karnaval puanı var ve e, Kluivert diye bir oyuncu veriyor. Şimdi ilk kısımda biz bunları gördük ve ilk kısımda da arkadaşlar toplam beş tane beceri oyunu oynuyorsunuz ve buradan on, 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 otuz ve otuz veriyor. Yani toplam siz, bu da yirmi dört saatte bir yenileniyor bu arada arkadaşlar. on iki saatte bir değil. Buradan toplam doksan tane karnaval puanı alıyorsunuz. Bu aldığınız karnaval puanlarıyla da burada arkadaşlar bir yol var ve bu yoldaki e, puanlarınızı harcıyorsunuz ve ödüller alıyorsunuz. Biz doksan tane yaptığımız için doksan tanemiz var. Ekstra olarak bir de festival meydanımız var. Burada arkadaşlar ben videodan önce yanlışlıkla bir tane aldım. Hatta şimdi bir tane daha alalım. Bakın burada bizim e, festival meydanı için şöyle verdiğimiz şeyler var. Aynı Toti kısmında aha yola gidiyoruz. Çok ilginç bir şekilde videoda yola gidiyoruz. Bakalım kim geliyor? Sol kanat. Ee, acaba kim geldi? Çok merak ettim. Evet, seksen beşlik Volk Sammer geldi arkadaşlar. Videoda da oyuncu çıkartmış olduk ve sekiz yüz bin değeri var. Efsane oldu bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyuncu da çıkartabiliyorsunuz buradan ve Toti kısmındaki gibi on tane yaptıktan sonra zaten bir tane garanti alabiliyorsunuz. Burada da bu şekilde bir sistem var. Eee Ekstra olarak burada harcadığınız karnaval puanlarıyla mesela bakın biz burada iki yüz tane harcamışız. Eğer dört yüz tane harcayabilirsek yetmiş artık bir tane altın oyuncu veriyor. Mesela buradan gelip sekiz yüz tane harcayabilirsek bunu veriyor. Hani gittikçe ödüller artıyor. Mesela gelip buradan e, beş bin beş yüz tane harcarsak bunu veriyor falan filan. Şimdi bizim için asıl önemli olan kısım arkadaşlar, geçiş törenine bir daha dönüyoruz. Şimdi e, burada dediğim gibi toplam beş tane e, yirmi dört saatte bir yenilenen bir beceri oyunları var. Ve biz bu beceri oyunlarından toplam dokuz yüz doksan tane karnaval puanı kazanıyoruz. Bu etkinlik de arkadaşlar on yedi Şubat'tan üç Mart'a üç Mart'a kadar süreceği için toplam on dört gün e, olacak oyunda. Ve on dört gün olduğunu sayarsak e, toplam olarak on dört gün boyunca sadece biz bu beceri etkinliklerini oynayarak tamı tamına bin iki yüz altmış tane karnaval puanı kazanacağız. Yani sadece bin iki yüz altmış tane karnaval puanı buradan kazanabiliyoruz. Ekstra olarak arkadaşlar buradan zaten bu kolay bir şekilde bunu yaptığımızda buradan da dört yüz yirmi beş tane karnaval puanı verecek ve bizim garanti şekilde bin altı yüz seksen beş tane karnaval puanımız olacak bir kere.
Şimdi biz bin altı yüz seksen beş karnaval puanına neler yapabiliriz arkadaşlar? Hemen ödüller kısmına gelelim. Şimdi ödüller kısmına geldiğimizde arkadaşlar, e, bu arada harcadığımız karnaval puanlarına göre de burada bize ödüller veriyor. Geçit töreni fişi veriyor, Inzaghi veya, e, Sokrates'i, e, veriyor arkadaşlar. Şimdi burada gördüğünüz gibi bakın seksen beşlik oyuncular var. E, seksen dokuzluk oyuncular var, doksan birlik oyuncular var ve seçim puanına geldiğinizde de doksan ikilik Emrecan veya doksan iki, doksan ikilik Richarlison'u alabiliyorsunuz. E, bu en son kısma gelebilmek için arkadaşlar tamı tamına sizin dört bin yüz yetmiş tane karnaval puanı almanız gerekiyor. Bu arkadaşlar zaten oyuna para yatırmadığınız şekilde yani imkansız. Yani oyuna para yatırmazsanız bunu buraya kadar gelmek imkansız. Peki bu kendi puanlarımızla bin altı yüz seksen beş puanımızla nereye kadar gelebiliriz? Şimdi buradan başladığımızı varsayarsak bir seksen beşlik oyuncu için arkadaşlar tam tamına altı yüz elli tane karnaval puanı yetiyor. Ee, seksen dokuzluk oyuncular için de arkadaşlar tamı tamına bin kırk beş tane karnaval puanı yetiyor. O yüzden kesinlikle seksen beşlik oyunculara yönelmeyin. Boş yere şu kısımlarda karnaval puanlarınızı harcamayın. Yani siz bin kırk beşe de gelip buradan seksen dokuzluk oyuncuları alabiliyorsunuz. Peki doksan bir genlere yetiyor mu karnaval puanınız? Maalesef yetmiyor arkadaşlar. doksan birlik karnaval puanları için iki bin altı yüz yetmiş tane karnaval puanı istiyor. Biz tamı tamına toplam olarak geçit töreninden aldığımız puanlarla bin altı yüz seksen beş yapıyorduk. Bir de şunu da kattığımızda hesaba. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey de hesapladım. Festival meydanında da burada gördüğünüz gibi altı yüz karnaval puanı var. Hani siz burada para puanlarını harcayabilirsiniz. Bunu alırsanız da toplam iki bin iki yüz seksen beş yapıyor. Yani yine siz doksan birlik oyuncuları alamıyorsunuz. Yani doksan birleri de almanız, e, imkansız olacak, e, benim hesaplarıma göre. Yani en kötü buradan seksen dokuzluk oyuncu alabileceksiniz. Bizim zaten doksan tane karnaval puanımız vardı. Şöyle hemen bir ilerleyelim. E, altmışlık bir oyuncu geliyor. Bir de yola gidiyormuşuz lan. <laughs> Şöyle bunu da açtık arkadaşlar şöyle. Hızlı bir şekilde açalım. altmışlık Bah geldi. İlerlemeye devam edelim. Bakalım nereye kadar gidecek. Evet, elli tane de on iki bin beş yüz tane coins'imizi alıyoruz ve daha da ilerleyemeyeceğiz zaten. Aynen öyle. Zaten on dört gün sürecek bir etkinlik arkadaşlar. Burada da ilerleyin ilerleyin. Ee, şu noktaya geldiğinizde de zaten seksen dokuz oyunculara yönelirsiniz diye düşünüyorum. Boş yere ilerlemeyin ki boş yere hiçbir şey al-, e, kazanamazsınız bu şekilde. Yani bu hatayı yapmayın çünkü on dört gün sürecek bir etkinlik olacak karnaval. Yani alabildiğiniz kadar verim alın. Bu önemli aşamalardan da zaten ekstra olarak seksen sekizlik Kluivert'te kazanabiliyorsunuz ve arkadaşlar gerçekten çok mükemmel bir oyuncu. yüz iki hız, seksen altı şut, doksan dört çeviklik, hızlanması yüz iki, yani bir de bunu bastığınızı düşününce, e, zayıf ayak dört bence gayet iyi bir futbolcu arkadaşlar. Yani bu bayağı kullanışlı olacak bizim için. Evet, genel olarak karnaval bu şekilde arkadaşlar. Karnavalda eğer daha fazla kafanıza takılan bölümler varsa, e, kesinlikle yorumlar kısmına yazın. Hepsini teker teker cevaplayacağım arkadaşlar.
Hani belki burada söylemediğim şey olmuştur ama e, dediğim gibi hesaplamalarımız bu şekilde arkadaşlar. Eğer anlamadığınız bir kısım varsa tekrardan buradan sorabilirsiniz. Bu arada defans kısmı da geldi. Onu da kısaca size bir e, söylemek istiyorum. Defans kısmında bildiğimiz gibi oyuna geldi. Ruben Dias, Donnarumma, e, Marquinhos, e, Joao Cancelo, Hakimi. Eğer bunlar için de ekstra bir video istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Şuradan hemen e, pakette açalım bakalım oyuncu falan gelir mi? Şanslı gidiyoruz arkadaşlar bildiğiniz gibi. E, oyuncu da çıkarttık o karnaval paketinden. Buradan da yetmişlik Stenzel geldi. Olsun. E, evet arkadaşlar, bir oyuncu çıkartmıştık. Bu arada hemen ona da bakalım. seksen beşlik bir e, Volkshammer çıkarttık. E, bu da kadroda oynatır mıyız diye bir bakacağım. Sol kanatta e, Orzabala'mız var. Hani oynatır mıyız bilmiyorum ama satabiliriz aslında arkadaşlar. Çünkü iyi bir para eder. Bu arada uzun pas açılmış. Bellingham ve De Paul'u etkiliyormuş. Hemen bunları yükseltelim. Ee, gen atlarız büyük ihtimalle ve hala doksan altı geniz. Bu arada fark ettiğiniz Haaland çıktı arkadaşlar. Ne yapalım, Martinez'i satalım mı? Yoksa Haaland'ı mı satalım, Martinez'i mi devam ettirelim? Onu da yorumlar kısmına kesinlikle e, yazmayı unutmayın. Bu arada Volkshammer satılıyor mu arkadaşlar? Şimdi bir pazara koyalım bakalım. Belki e, satılır. Hemen şu an koyalım. Oyuncularım diyeyim. E, Volkshammer sat diyeyim. Kilidini açalım. Sat dediğimizde oy maşallah. Vay kardeş, Volkshammer satılmaz arkadaşlar. Yani şimdi elimizde tutalım. İlerleyen zamanlarda inşallah satılabilir. Ee, şimdilik dursun elimizde o zaman. Orizabal satılıyor mu? Orizabal da satılmıyormuş. Neyse. Ekstra olarak arkadaşlar Nimo T V'de de canlı yayınlar açıyoruz bildiğiniz gibi. Nimo T V canlı yayın e, linki de açıklama kısmında tabii ki de e, mevcut. Evet arkadaşlar, şu an bu videoyu buraya kadar izleyenlerin hepsi bu videonun yorumlar kısmında karnaval yazsın. Onların hepsini teker teker kalpleyeceğim. Bakalım kim buraya kadar izlemiş diye görelim. Evet arkadaşlar, umarım karnaval hakkında çektiğimiz bilgi videosunu beğenmişsinizdir. Eğer daha çok bu tarz bilgi videoları istiyorsanız kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Karnaval hakkında başka kafanızda soru işaretleri varsa da e, yorumlar kısmına yazın. Onları teker teker cevaplıyorum zaten, biliyorsunuz. O zaman bugünlük bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.